Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fıfa mobile oynuyoruz. Fıfa mobile indirdim. Bu videoda Fıfa Mobile'de paket açılımı yapacağız. Şöyle üst düzey ikon şeyimizi alalım, puanımızı. Takımımı göstereyim. En son görev yaparken şu 65 falan takmıştım. Şimdi şöyle bir güncelleyelim. 100'e gelelim şöyle. Evet arkadaşlar, pazarımı da göstereyim. Bu video çok kısa olacak. Bir iki dakika falan olur. Pazarımı da göstereyim şöyle. Emirlerim. Tomori var. Bu videoyu izleyen inşallah alır. Tomori var. 104'lük çıkarmıştık. Stoper. Şimdi Toti'ye gelelim. Bunu açacağız. Evet, iki tane açabiliyoruz Totti oyuncusu. Şimdi ne gelmesini isterim? Santrofor gelmesin istemiyorum. Sonra sol bek falan gelmesin. Kaleci gelmesin. Santrofor yine gelmesin. MO gelebilir. Öyle yani. İyi bir şey yok ki. Burada iyi bir şey yok. Üst düzey konudalar. Zaten Doğan geldi. Haydi arkadaşlar. Enerjilerinizi gönderin. Hop. Açtık. Ya Allah. Bir aki çıktı ya. Oğlum bir sal beni bırak ya. Bakın arkadaşlar. Bunu açacağız. Şöyle bir bismillah. Allah'ım lütfen iyi bir şey çıksın. Hadi 103 artı 105 falan ver. Haydi hadi yola git. Gitmedi, 101'lik kont verdi. Ya yapma kardeşim bunu. Sağ beyimiz var bizim. Bizim sağ beyimiz var ya. Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane shorts da gelir. Şuradaki görevleri falan yaparım. İşte yapınca da gelir. Şimdilik bu video böyle olsun. Shorts'u da izleyin. Shorts da gelecek. Orada da paket açılımı yapacağız yine. İyi seyirler.